Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, tığ işi güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bu göstereceğim modelle mevsimlik bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Şöyle tığ numaram 1.7 milimetrelik bir tığ, ipim de Alize Diva. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Modelimizin kısa bir anlatımı için ben zincirlerimi hazırladım. Siz de yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre zincirlerinizi hazırlayarak başlayabilirsiniz. Son zincirden tutuyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Tuttuğum zincire geri dönüp burada 3 defada çıktığım bir trabzan yapıyorum. Önce tek, sonra çift, tekrar çift olarak çıktım. Kenardaki zincirimi de sayıyorum. 2 tane trabzanım oldu. Devam ediyorum. Bir sonraki zincire tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. 3, bir sonraki zincire batıyorum. 4, bir sonraki zincire battım, 5. Toplamda 5 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Alttaki zincirlerden 1 ve 2. zinciri boş bırakıyorum. 3. zincirin boşluğuna batarak tekrar burada üçlü bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire battım. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda trabzan sayımız 5 adet olacak. Şimdi 5'e tamamlayalım. 2, 3, 4 ve 5. Bir sıra boyunca aralarda 2 zincir ve 5 trabzan şeklinde devam ediyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Alttan 1 ve 2.'yi boş bırakıyorum. 3. zincire batarak devam ediyorum ve yan yana 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sıranın sonuna kadar gösterdiğim şekilde örmeye devam edelim. Aralarda ikişer zincir, alttan da iki zincir boş bırakıp üçüncüye batarak devam edelim. Şimdi sıramızın sonuna kadar geldik. Son 5 tane üçlü trabzan yaptım. Şöyle hemen ilk sıramızı gösterelim. Bir üst sıraya geçerken kenarda 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Örgümü çevirdim. İpi tığın üzerine alıyorum. Her bir trabzanın içinden girerek tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Zincirim alttaki trabzana denk geliyor. Şöyle hemen yanındaki trabzanın içinden girip buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 seferde toplayıp çıktım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen yanındaki trabzanın boşluğundan girip buraya üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bir sonraki trabzanın içinden ilmeğimi çıkarttım ve tekrar buraya bir trabzan daha yaptım. Son trabzanıma geldim. Buraya da tekrar bir tane daha trabzan yapmış oldum. Trabzanları yaptıktan sonra arada 2 ya da 3 zincir çekerek devam edebilirsiniz. Elinizin sıkılığına, ipinizin kalınlığına göre değişecektir. 2, 3 tane zincir çektim. Zincirden sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki beşli trabzanlara geçerek aynı şekilde trabzanların her birinin içinden girerek bu şekilde üçlü trabzanlar yapıyorum. Toplamda 5 tane daha üzerine trabzan yapmış oluyoruz. Bir sonrakine şöyle içinden girerek tekrar üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 tane oldu. 3, 4 ve 5. Şimdi 5 tane trabzanı yaptıktan sonra aynı şekilde arada tekrar 3 tane zincirim var. 2, 3 ve her bir trabzanın boşluğundan girerek burada gösterdiğim şekilde yine üçlü trabzanlarımızı yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Şimdi sıramızın sonuna geldik. 3 tane zincir çektim arada. Bir defa doladım. Son 5 tane trabzanımız kaldı. Onu da birlikte yapalım. Tekrar buraya 5 adet üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, sondaki zincirin içinden de girerek 5. trabzanımı da buraya yaptım. Şimdi ikinci sıramızda şöyle göstereyim. Tamamlamış olduk. Burada bir üst sıraya çıkarken kenarda 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Çeviriyorum. Şimdi hiç başına almadan altta 5 tane trabzanım vardı. Şurada düz örgü gibi görünen ilmeklerim var. 1, 2, 3. Tam ortadakinin şöyle ilmeğin içinden giriyorum ve zinciri buraya sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Şimdi burada üçer tane çektiğimiz zincirler vardı. Bu zincir boşluğuna toplamda 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. İlmeklerimi 3 seferde toplayıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir boşluğuna toplamda 5 adet üçlü trabzan yaptım. Trabzanlardan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bu kabartılı şekilde görünen, bakın böyle düz ilmeklerim var. 1 ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncü ilmeğin içinden girerek çektiğim zinciri buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yukarıdaki alttan değil yukarıdaki zincir boşluğuna 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 5 tane trabzan yaptık. 2 tane zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki düz olarak görünen ilmeklerimi 1, 2, 3. ilmekten şöyle giriyorum. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. 3. sırada yapmamız gereken işlem bu kadar. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve buradaki zincir boşluğuna da 5 adet trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek buradan 1, 2, 3. ilmeğe bağlıyorum. Sıramızın sonuna kadar gösterdiğim şekilde devam edelim.
Sıra sonuna geldik. Son zincire 5 tane trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Hemen alttan 5'li trabzanlara gelerek 1 ve 2. ilmeği geçiyorum. 3. ilmekten şöyle tutarak buraya zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 2 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Kenara geldiğimiz için şöyle dibine batarak zincirin buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 seferde ilmeğimi toplayıp kapatıyorum. Evet, 3. sıramızda hazırlamış olduk. Şöyle hemen göstereyim. İlerledikçe model kendini belli edecek zaten. Şimdi 4. sırada bir üst sıraya geçerken kenarda 4 ya da 5 adet zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu zincir sayısını dediğim gibi elinizin sıkılığına ve ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. 5 tane zincir çektikten sonra buralarda yaptığımız 5'er adet trabzanlarımız vardı. Tekrar böyle karnından girerek birer tane buralara üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 5 adet olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada ikinci modelin hazırlığını yapıyoruz. 5 tane trabzandan sonra 3 tane zincir çekiyorum. 2 ve 3. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki beşli trabzana geçiyorum ve boşluklarından girerek birer tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda trabzan sayımız yine aynı olacak. 5 adet yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar arada 3 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki trabzanlarımıza da aynı şekilde 5'er tane içlerinden girerek üçlü trabzanlarımızı yapalım ve sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde son 5 tane trabzanımı yaptım. Kenarda 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Kenardaki zincirin şöyle dibine batarak tekrar 1, 2, 3 defa da çıktığım bir trabzan yaptım. Şimdi ikinci modelin birinci sırasında hazırlamış olduk. Bir üst sıraya geçerken kenarda 1, 2, 3 zincir çektim, çeviriyorum.
İpi tığın üzerine alıp bu 3 tane zincir çektiğim boşluğa zincirle birlikte toplam 5 adet trabzan olacak şekilde yapıyoruz. Zincirim 1, yaptığım trabzan 2, 3, 4 ve 5. Zincirle birlikte toplamda 5 tane trabzanımı buraya yapmış oldum. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi bir alt sıraya iniyoruz. Tekrar böyle kabartılı görünümü olan düz ilmeklerimiz var. Şöyle bir ve ikinciyi boş bırakıyorum. Üçüncü tam ortadakinin içinden girerek zincirimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane zincir. Bir sonraki zincir boşluğuna 5 tane üçlü trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzandan sonra 2 tane zincir ve hemen üstündeki değil bir altındaki trabzanın üzerinde olan şöyle düz ilmeklerimizin bir ve ikincisini geçiyorum. Ortadaki yani üçüncü ilmeğin içinden girerek zincirimi buraya sık iğne ile sabitledim. Tekrar 2 zincir ve aynı şekilde buradaki zincir boşluğuna da 5 adet üçlü trabzan yapıyorum. Bir alt sıraya inerek bir ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncü ilmeğin içinden zincirimi sabitleyerek sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Son beşli trabzanımı buraya, yani sondan bir önceki yaptım. 2 zincir çektim. Bir alt sıraya bağladım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Kenarda da zincir boşluğum var. Buraya da 5 adet üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenarda da 5 tane trabzanımı yaptıktan sonra ikinci modelimi de tamamlamış oldum. Modelimiz hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi bir üst sıraya geçerken üçüncü modelimizin başlangıcında yapalım. 1, 2, 3 tane zincir çektim, çeviriyorum. Her bir trabzanın boşluğundan birer tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Bu da üçüncü modelimizin birinci sırası oluyor. Şimdi zincirle birlikte 5 tane trabzanım oldu. Arada 3 zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıp bir sonraki beşli trabzanlara geçerek yine 5 tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı tabii ki böyle içinden girerek üçlü trabzanlar şeklinde yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzandan sonra tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Karşıdaki trabzanlara geçerek böyle yine beşli trabzanlarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar beşer tane üçlü trabzan, aralarda da 3 zincir çekerek 3. modelimin birinci sırasını arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi bir sonraki sırayı da hemen birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Tekrar burada kabartılı duran düz örgülerim geldi. Şöyle 1 ve ikinciyi geçiyorum. Ortadaki üçüncüye hiç başını almadan buraya sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. 2 tane zincir. Tekrar bu 3 tane çektiğim zincir boşluğuna geliyorum. Toplamda 5 adet üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzan, 2 tane zincir. Hemen bir alt sıraya iniyorum. Buraya zincirimizi bağlıyoruz. 1 ve ikinciyi geçiyorum. Ortadan 3. zincirin içinden girerek buraya zincirimi sabitledim. Tekrar 2 zincir. Buraya da aynı şekilde 5 adet trabzan, 2 zincir ve buralara zincirlerimizi bağlayarak sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de daha önceden büyük bir parçada sizlere fikir olması için hazırlamıştım. Altına da koyu renkte bir fon koydum ki daha net bir şekilde modeli görmeniz için. Dantel gibi duran oldukça güzel bir örgü modeli oldu. Özellikle mevsimlik bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Şal ipleriyle şal da yapabilirsiniz. Dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz hem kolay hem de şık bir örgü modeli oldu. Şöyle modelimin hemen arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde.
Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.